Bu arada siz bu videoyu izlerken ben de Kick'te sabitlenmiş yorumdaki linkimizde canlı yayında olacağım. Hepinizi bekliyorum.
I think 56 nights crazy. I think 56 nights crazy. I think me and S go crazy. I think me.
Mail'miş abi.
I break this Sage wall first.
Ben buranın mail olduğunu yeni öğrendim.
Deadlock A.
İyi yap. Oh.
Sis atıyorum.
One more mid. Sıkayım ama sola baktın kurban. Sen sola bakmışken o Sage niye beni öyle vuruyor? Sen sola çıktın, ben sağa çıktım, ne güzel. Trade aldık. Deadlock's pushing A. Going back I guess. Neyse, bu round verildi zaten. Anla ki. Belki o Sage'i vurur ama.
Two mid.
Nice.
One more. Two more. Two more.
I smoked vent off. Vent smoke'lu oğlum, oynarsın. Bakarsın kendine.
You heard him heal then.
He's vents.
Vent'te. Yeah. Heal attı kendine, duyduk.
You can flash after the smoke.
Nice.
What's B? What's B?
Oo, çok güzel oldu.
A was B.
Harika oldu bu.
I hit 52.
Lan belki bu round'u alırsak gerçekten adamlar inanılmaz üzülür.
Could have been healed though.
Mentallerine büyük patlak keyfi.
Sis atıyorum.
Mentale patlak keyfi. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım oğlum.
Son 30 saniye.
Put your hands up. Put your hands up. Yeah. 45 canı var işte, o birazcık sıkıntı ya. CT'ye sızabilse oynar ama kendini sıkıştırdı. Gerek yok bence o sıkışık. Aa iyi. Yılan. Amına ke yedi onu. Oh. Nice oğlum, helal sana. Aferin. Aferin oğlum. Random bir smoke atayım, gerginlik oluşturalım bari. Nice one man.
Nice.
Great shit. Bu adam çok iyi bir oyuncu. Bu adam çok iyi bir oyuncu. Şu an bu buff'lı haliyle Split gibi, Bind gibi maplerde oturup hala
Gizlice bakmak yok.
ulan iyi mi ya? Bok yedim.
Gizlice bakmak yok.
Evinde amına koymak. Smoke in 10. Take the spike. Play anywhere. Okay, two here. They're pushing onto you.
Yük kalmadı. Sis atıyorum. Ultim hazır.
One is pushing onto you from CT, watch out. Elbow, elbow, one elbow.
Bir düşman kaldı.
Nice, last was elbow.
Not defusing, not on, not on, not on, not on, not on, not on, not on.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Herif ne hareketli ya.
Devir tasarruf devri.
Ne hareket etti ya.
Şaka yapıyorum.
Sakin.
Parama hiç sahip çıkamam.
Sakin uglum, Reyna'mız geri mi geldi? Aa, Reyna geri geldi. Ne güzel. Çok iyi oldu. Ay bir şekilde açtık lan. Allah arkadaşlar 5 saattir Valorant oynuyorum. Demin zaten artık MVP atamadım. Yavaş yavaş anlıyorsunuz. Benim kafa bir güzel olmaya başladı. Saat sabah 5. Bu asil Phantom çok kötü. Yok, çok kötü değil bence. Bende yok. Almama gerek yok. Çok iyi halihazırda Phantom'lar var elinde. Asil de çok kendine has bir şey vermiyor. O yüzden Asil'e gerek yok ama B oynayabiliriz ya bu arada.
Ben pes etmem.
Yine mid gitmek istiyor. I'll smoke mail, I guess.
Gizlice bakmak yok.
Gözlerini
Bomba!
Oo oğlum baksana iyi darlıyorlar. İyi. İyi darlıyorlar. Vallahi iyi darlıyorlar. İyi darlıyorlar, helal olsun. Smoke'un içinde oynayalım. Benim midde adamım var mı başka?
Gizlice bakmak yok.
Yapma ya. Dediğim timinglere gel. Talihsizliklere gel. Yani adam bir silahın ucunu gösteriyor, bir omzunu gösteriyor, bir türlü çıkmıyor. Ne olur alın bu round'u da üzülmeyeyim çok ya. Nice last mid as you can see. Smoke in 2 seconds. I'll smoke heaven off.
Gizlice bakmak yok.
He's half. Hadi Cypher'ım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice, good work, good work, good work.
Daha da kalmadı.
Çok güzel. Ah be. Valo oynarken seni izliyorum, aşırı keyifli. <laughs> Teşekkür ederim canım benim. Çok sağ ol, eksik olma. Eksik olma.
Ne görecekler?
Kırın bakayım orayı. Raze'cim, bir Raze'i izleyeceğim ya. Nasıl uçacak edecek merak ettim. Yok mu lan silahı falan bir şeyi? Yukarı mı uçtu, ne oldu?
Sis atın. Yük kalmadı. Dolduruyorum.
Oo.
Gençleştim resmen.
Nice.
Bakalım herkes nerede?
Bak bakalım neredeymiş herkes.
Sis atıyorum.
Buraya döndü o Jett muhtemelen.
Yük kalmadı.
Nice.
Ultim hazır.
CT vardır. 3 saniye smoke'um var. Bir küçük şöyle peek atacağım. Ondan sonra smoke'umu koyacağım. Smoke'umu yavaştan koydum. Ultim de var.
Diğeri de burada. Terto.
Ölümlüler korkun benden.
Terto. Space'i alabildiğimde güzel oynatıyorum işte. Yeter ki o space'i alalım. O boşluğu değerlendirelim.
Sonrası yok.
Teşekkür ederim.
Sonra rakibin reaksiyonuna göre oyun oynuyorsun. Terto. Oh be, bugün oğlum 5 saattir ilk defa ace attık ya bugün. Helal. Uykulu Gaming gerçekten. Gerçekten uykulu gaming. İğrenç de bir Phantom skin ile attık ya. Klip alsanıza, chat'e atın sonra. Yarın atmamı istediğin maç var mıdır? Aa, Random Alien'cim, bizim 30 kill'li maçı biz belki bizim kendi kanalımızda bir şey deneriz. Bu yayından dur bakarım şimdi. <laughs> Heyman, teşekkür ederim sorduğun için. Bakarım şimdi. Bir şey deneme ihtimalimiz var da. Oo, haydi bakalım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Smoking 20. Nice, good work guys. Ha, bir kere ace'imiz kaçtı bir de, doğru. Yine split'te.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı yakmayın ha.
Güzel. Şimdi mute'ları açabiliriz. Şimdi mute'ları açtım.
Düşmanı hafife almak da hata, gözünde büyütmek.
Çünkü infoya ihtiyacım var. Adamlar sağda mı, solda mı, şurada mı, burada mı? Düşünüyorum. Tejo beni burada darlayabilir mi? Smoke oyunu yapacakken darlayamaz çok da. Smoke. Vent oynamayacağım ilk el. Burayı bekleyeceğim. Birazcık dışa doğru atabilirim smoke'umu sadece. Rahat içine gireyim diye. Yeni envanterim var. Yo, artık aim çalışmıyorum ya. Gerek kalmadı. Yani yıllar geçti zaten artık. It's mostly seems like.
Gizlice bakmak yok.
Beni ayıkmadı.
Where my flash? One cubby. Last side.
Side.
Good work guys. Ulan. Dinkledik ama ölmedi. Q çekmiş. Çok güzel bir Hellian TV smoke oyunuydu. Elimize sağlık. Hellian TV smoke oyunları Split'te güzel çalışır.
Let's go, guys. We got this.
Böyle dar maplerde iyi çalışır.
Can you play one vents, one all?
Yeah, let me go Vents. Vent gidiyorum bu el ki hem B'ye hem A'ya hem de mid'e smoke yetiştirebileyim. Çok fazla riskli oynamayalım. 7-7'ye tamamlayabilelim. Dediğim gibi adamların savunma için çok güçlü bir comp'ları var ama saldırıda biz agresif oynarsak yapabilecekleri çok bir şey olmuyor. Özellikle ben yine boşluklarını yakalayacağım. İkide bir. Reyna'mız 5 vurmuş bu arada. Tek işi adam vurmak olan Reyna 5 vurursa işimiz kolay olmayabilir.
Mid one. They smoke middle. They smoke middle.
Sis atıyorum.
I smoke mid off two.
Sage mid.
Nice. There are two more. Sage is low.
One more, one more, Sage.
One B main, two mid.
Yes. Oha, kendine heal atmış.
Right side, right side.
Ulan.
One main.
One China. Has no weapon though. Oğlum yapma.
Yeah, Sheriff.
Nasıl vuramadı? Aga. Sıçtık. I smoked him off man.
If you make time for Reyna, if you make time for Reyna, maybe.
I smoked him off.
One out mid, both mid, both mid.
Both.
Caca aldı herif. Çok güzel abicim. O fight'ı atacaktın ilk başta o adam silah alamadan. Geri zekalı. Kimdi o ölen? Sky'dı değil mi? Sky. Çok kapasitesiz çocuklar ya bunlar.
Bir düşman kaldı.
Cross vents.
Spike ortada, gözlerini kapatalım.
Hiç beğenmedim yani oyunlarını. Nice.
That's Phantom, right side, right side.
Bu da kendini yıllamış galiba. Aa, o Dink'ten 54 yemiş. O da sıkıntı olabilir. O da olabilir.
You want judge? Raise.
Yeah, can I get it? Thank you.
Ne yapsak? Zırhsız Phantom çekebilirim. Adamların parası olacak bu el. Buy yapacaklar diye tahmin ediyorum. O yüzden zırhsız Phantom çektim. Bakacağım keyfime. Bu sefer yine vent gideceğim. Bir müddet daha gitmeyeceğim. A'da sıradaki yapacağım smoke oyunu. Zınk zınk olacak. Şu ikisi ya da bu ikisi olacak. Sky duvara kör. Evet, Sky tuhaf bir çocuk bizim vallahi. Kaybedersek onun yüzünden kaybederiz. Bir de Reyna'nın. Nice shot man. I smoked you off.
Nice.
Two more.
Nice, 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 nice.
Gizlice bakmak yok.
Play together, play together.
Yapma ya. Smoke in 10, watch out.
Spike yerleştirildi.
Yeah, left side close. Yapacak bir şey yok. Nice.
Wait for me.
İkisi de site olmalı. CT'ye geçmediyse eğer. Ya bu eli alsak çok güzel olur.
Can be clear.
Spike'ı kurdular, o yüzden eco kalmayacaklardır diğer el.
Once.
Ama bize çok yardım olur bu eli almanın ya.
Wait, I get a vandal main.
Yalandan dolandan. Nice. Last was site.
Wait, wait, wait. Wait, wait for me.
Bizimkine silah lazım. Phantom var yerde. Onu aldı.
Now go.
Güzel oldu. Spike'ın pozisyonu, konumunu biliyoruz.
Right side.
Good work man.
Nice.
Bizim Cypher'ın en güzel yanı adam paniklemiyor. Paniklemediği için yani diyor kaybedersem kaybederim, çok da umurumda diyor. Adamın kafasına getirmeyi bekleyip ateş ediyor. Çok güzel.
Let's go. Your picks right now.
Çok güzelsin. Terto. Şimdi could you drop me by any chance man?
Canımı yaksa da burası benim ve onun için
Teşekkür ederim.
Sure.
Thanks. Şimdi ben yine vent oynuyorum. Yine mid control alacağız. Adamlar plant yaptıkları için yarım buy yapabiliyorlar. Yarımla Vandal çekeceklerdir diye tahmin ediyorum. FPS'im ve input lag'ım artık top tier. Bu yayından sonra ben o işi hallediyorum. Yeni bir aim antrenmanı var mı? 6-7 aydır oynamıyorum, eski aim gelmiyor. Yok abi, o yaptığım 30 günlük antrenman Valorant oyun içi top tier antrenmandır ya artık. Onun ötesi yok.
Mid two.
Abartılı da bir antrenman zaten. Ya onun üstüne katabileceğin ne olabilir ki?
Hard left, at least three.
Yeah, I'll push him mid. Nice.
They smoked me off.
Wait, there's a gap, yeah. Nice.
That could be towards B main.
İlimsiz puşlar size ha? Amık ilimsizleri sizi ha? Sen bana öyle oyun yapacaksın. Deadlock'la beni oturtacaksın. Teo'nun da bızlıklarıyla pıt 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 patlatacaksın. Hayır kardeşim. Senin ilmin Hellian TV smoke içi oyunlara yetmez.
They could have go B with Tejo ult.
Artık saçmalamayı bırak. Artık saçmalamayı bırak kardeşim. İlim öğren. Mevlana oku. Mevlana oku. Bak onun kitaplarında benim smoke oyunları ile ilgili aklını açabilirsin biraz. Ya bu ilmin buna yetecek kadar biraz zihnini açabilirsin. Zihin egzersizi yapabilirsin. Güzel kardeşim. Bak keyfine, hadi siktir git.
Rotate, go, go.
Okay, I'm rotating. İşte. Haydi oyuna. Hadi bakalım.
On site. The water.
Şimdi de bizim ilmimiz yetmedi adamların yaptığı gamble'a.
Nice.
Spike yerleştirildi.
We have ults, we have good ults.
<laughs> Bunu kıralım.
Play together.
Şunu yapacağız. Bu bir smoke. Yana bakıyorum. Smoke'um boş.
I got it.
Hell boş. Yapma ya. Kral beni de uçurdun. Kral. Kral beni de uçurdun. Kral beni de uçurdun ya. Offside.
105, Clove, 105, Clove.
Düşman kaldı.
105, 105.
Nice, good work. Ulan tam aim fight'a gireceğim. Bizim reis pıt diye beni uçurdu. <laughs> Bilemedim öyle bir hareket yapacağını. Bilsem çıkmazdım hemen. Şaka bir yana kitaplığın var mı? Yok. Adamlar hep post plant için kullanıyorlar Teo'nun ultisini.
I can give you info.
O bu sefer site almak için kullandılar.
Yeah, it's hard A, hard A, fully A.
Peki. Yeah, okay. Girsinler bakalım.
2 heaven.
Ah be reis'im. Orada o fight'ta bir şekilde Jett'i vurursa var ya çok güzel olurdu ama. Jett still ramp, Jett still ramp.
Oh wait, one more be close to right to me, I think.
Two ramp I guess. Nice. One more ramp, one more ramp. Jett ramp. Minus 40. Güzel. Solunda da Sage varmış. Korkmamış kral. Dönmüş olabilirler.
I jiggle main.
B, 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 B.
Görmemiş olabiliriz dönüşlerini. Her şey olabilir. Yapacak bir şey yok. 3 ve 3. Bu 3 ve 3 kaybedilmeye müsait bir 3 ve 3.
Planning. Oh, he's fucking heaven.
Spike yerleştirildi.
Diyorum arkadaşlar, bizim Skye çok potansiyelsiz bir adam. Reyna'yı bir izleyelim. Reyna güzel vuruyor, helal. Ama bizim Skye'ın flashlar bile bir yalan dolan yanlış.
40 on Jett.
Ya bir insan flash'ı bile yanlış atabilir mi be kardeşim? Nice.
Nice.
Allah'tan Reyna parladı bir anda.
My god, my god. Is this your skin?
Reyna'nın parlayacağı tuttu. Helal olsun.
Give me that shit right now, bro.
Helal, helal.
Give me that.
Reyna da bizim ekstra yapanlar kervanına katıldı.
Ah, yanımda canlarım varken
Give me that.
Ege ne alaka lan?
yere gelmez.
Öyle bir şey yapmıyorum.
I play B again.
Silah verebilecek var mı?
Reyna bana drop var mı ya? Reyna'm. Reyna, could you... Thank you so much man. Şimdi bir kill'e ultim var. Vent oynuyorum artık. Şu an itibaren B'ye de gitme ihtimallerini görüyorum çünkü. Sage ultileri var. Orb'e gelen bir ultileri yok. Deadlock ultileri de bu arada post plant'te bayağı bir yorardı. O da yok. Çok güzel oldu. Onun da olmaması. Smoke'um mevcut. Artık A yok gibi nihayet.
Droning. Droning B.
Okay. Smoke B off for you man.
Bakmak yok.
B'ye smoke'unu attım. Trap'leri var. Bilmem neleri var. Nice.
Spike B'de düştü.
Oha girmiş.
One city.
Gittim mi sandınız?
<laughs>
Yok edemez.
Yapma be. Her yerde bir şey var. Nice. Last in.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Amına ke adama nükleer atsaydın güzel kardeşim bir de.
Bu sonuncu.
Slow.
Tamam, Teo'nun bızlıkları gelir şimdi.
Let them use.
Gelsin. Önemi yok. Okey. Aynen.
Just wait.
Biraz yavaşlattık. Duvarı muvarı kırdık. Bir şeyler yaptık. Takılıyoruz. Ben smoked off again.
Flash? Can we flash?
Gözlerini kapat.
One pillar.
Yapma ya.
One side.
Yeah,
Back side.
Girmeliydim o smoke. Smoke çıkıntılı atsaydım keşke.
Run bomb.
One vent. Keşke smoke çıkıntılı atsaydım.
Not long yet.
Çıkıntılı atıp içinde oynasaydım o kadar sarardı ki. I smoked vent off for you man. Saldırıyı vereceğimizi tahmin ediyordum.
140 deadlock.
Savunmayı da vereceğiz muhtemelen arkadaşlar ya bu kadro. Dövmem seni Regin'cim. Babacım talihsizlik ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiçbir ihtimal yok.
One van.
Son 30 saniye.
Bu Raze'in 25 vurmasına da şaşırdım bu arada. Nasıl 25 vurdu yahu? Savunmayı kazanamayız. O Raze orada Deadlock'u vursaydı kazanırdık. Vuramadı ama. Ver bir daha runaway ver.
Taraf değiştiriliyor.
Olsun ya. Güzel bir win streak'ti.
I play A.
Güzel bir win streak'ti.
Let me play A, please.
Ellere sağlık. Benim vicdanım rahat. Orospu evladı 13-21 Reyna'nın ve arkadaşı iğrenç flashlar atan Sky'ın inşallah vicdanı rahat değildir ve bugün rahat uyuyamazlar.
I put both trips for on site.
Yombicim kapatır hallederim canım. Çok yoruldum. Kapatır hallederim hemen. Of of.
A.
Turn it.
It's A.
Yeah, it's mostly A. Seems like it's mostly A.
Sesleri salıyorum. A'da düşman görüldü.
They might go back.
Yeah, 1 B.
Okay. Çok güzel abi.
It's fake, it's fake.
B'de entry verdi Sky. Özürlü işte. Özürlü. Orospu çocuğunun teki. Allah'tan Doğusu Reyna bir şekilde toparladı onu.
Nice.
Smoking 15.
Come mid.
Yapacak bir şey yok. Not GG. I'm so sorry to play with Sky. Güzel bir win streak'ti arkadaşlar. Olsun, ellerimize sağlık. Keyifliydi. Keyifliydi. Benim acil artık uyku vakti. İzlediğiniz için çok sağ olun. Çok sağ olun agalarım. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Çok iyi geceler. Çok iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Bye.